Ne yazık ki koronavirüse yakalanarak bir yoğun bakım süreci geçiren ancak şanslı olan, nispeten şanslı olan diyeceğim çünkü geride bıraktığı bir iki buçuk ay var yoğun bakımda geçen, hastanede geçen, nispeten şanslı olarak en azından hayati tehlikeyi atlatmış olan yine bir hasta var. Ee, yine aşı olun diyor, çok pişmanım diyor. Şimdi o V T R'yi entübeden kurtuldu, aşı yaptırın dedi. O V T R'yi hazırladı arkadaşlarımız. Bir izleyelim bakalım neler diyor.
Koronavirüse yakalandım. Çok geç fark ettim. Evet, e, ciğerlere inmişti. Sonra fenalaşınca hastaneye kaldırıldım.
Gebze'de oturan ve yan etkilerinden duyduğu şüphe nedeniyle koronavirüs aşısı yaptırmayan Yasemin Yavuz on sekiz Eylül tarihinde bazı semptomların görülmesi üzerine koronavirüs testi yaptırdı. Testi pozitif çıkan ve evde tedaviye alınan Yavuz durumunun ağırlaşması üzerine Gebze Fatih Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
İşlerden geçtim. Aşı olmadım. Ee, ha olacağım, işte kararsızlık, şüpheler falan derken çok pişman oldum. Lütfen ihmal etmeyin aşınızı.
yirmi üç Eylül tarihinde yoğun bakıma yatırılan Yasemin Yavuz, entübe edilip yapay akciğer cihazına bağlanırken yaklaşık otuz gün boyunca yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren Yasemin, durumunda iyileşme görülünce servise alındı. Yeniden hayata dönmenin mutluluğunu yaşayan Yasemin Yavuz, yaklaşık iki buçuk aylık tedavinin ardından bir hafta önce taburcu edildi.
Bir an önce olun. Biraz daha iyileştikten sonra aşıların hepsini olacağım inşallah. Eşim aşı oldu. Bana da çok ısrar etti. İşte dediğim gibi çok pişmanım olmadığıma.
Zorlu bir tedavi sürecinden geçti. Ee, bizim için de zordu, hasta için daha da zordu. E, lakin e, Yasemin'in şöyle bir özelliği oldu. Bizim ilk ve tek e, ECMO'ya bağlanıp ayrılan hastamızdır Yasemin. E, Yasemin tüm yoğun bakım ekibi için ve tüm hastane için mutluluk kaynağı. Çünkü Covid çok üzüntülü süreçler yaşattı. Yani biz dışarıda e, bilgi olarak mesela hasta yakınlarına tabii ki bunları duygusal şeyimizi yansıtmıyoruz. Fazlaca yansıtmamamız gerekir. Lakin çok hastamızı kaybettik ve çok üzüntü vericiydi ama Yasemin'i bakıp bakıp hep moral bulduk. Bu sonuç başarılı olduğunda e, net bir şekilde aşı olsunlar. Herkes aşı olsun.
Doktor ne güzel özetledi değil mi? Yasemin Hanım bizim umudumuz oldu dedi, bizim mutluluğumuz oldu dedi. E, neden? Çünkü burada demek istediği şey şu: bu tarz geçiren ve e, bu denli ağır e, geçiren insanlarda ne yazık ki genel olarak tablo ölümle sonuçlanıyor. Ancak Yasemin şanslı olan kişilerden birkaç kişiden biri sadece. Çünkü bu tarz e, şanslı durumları çok fazla yaşamıyoruz. Genelde dediğim gibi ölümle sonuçlanıyor ki doktor da burada buna vurgu yapmış. E, sonra ben e, dinlerken iki buçuk ay geçmiş, bakın şu anda en azından e, bir nebze olsun hayati tehlikesini atlatmış olmasına rağmen o konuşurken, <clears throat> nefes alırken e, hepimiz duymuşuzdur o ciğerinden gelen sesi, hırıltıyı.
Bakın bu bile hastalığın ne kadar ciddi bir boyutta olduğunu aslında gözler önüne seriyor. Pişmanım diyor. Yaptırmama sebebi de işte e, tedirgin olmuş, üşenmiş. Üşenmişten kastım şu, hani şu gün olurum, bugün olurum, ertelemiş, e, gerekli görmemiş. Ancak ne yazık ki e, ölümle burun buruna gelmiş gencecik bir hasta. Şimdi e, ertelemeyelim.
Yoğun, yoğun bakımda makineye bağlı olarak yaşam mücadelesi verdi.
Evet, hala da şu an mesela destek alıyor eşi.
Yanındaki herhalde eşiydi.
Hı hı.
Eşinin gözlerine eş yap.
Eşi yaptırmış aşı ve eşi evet daha hafif nispeten görüyorsunuz yanında oturuyor.
Şö- şöyle düşün, sen otuz gün boyunca yoğun bakımdasın, hayat mücadelesi veriyorsun. Bir de o yoğun bakım kapısının dışındaki olanlarını düşün.
Aileyi.
Anneni, babanı, çoluğunu, çocuğunu, eşini sevenlerin her gün bir ümitle, her gün bir telefon bir telefonun çalmasını maalesef şu kişiyi kaybettik diye e, olumsuz haber bekleyenleri düşün.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sebep ne?
Şimdi
İhmal ettim. Bugün olurum, yarın olurum.
evet.
Sebep ne? Ya aşı olduğumda kısır olacağım. Sebep ne? Çocuğum doğarsa üç kulaklı olacak. Sebep ne? Hani olmayan sebepler.
Hı hı.
İhmale gelen davranışlar.
Hı hı.
Ee, şimdi röportaj sırasında e, o hırıltı,
O hırıltı bile değil mi?
yani bırak ya, yani aşı ol. O acıyı çekmektense, şu acıyı çekmektense e, yoğun bakımdasın, entübe durumdasın, makineye bağlısın ve hayatta kalmaya çabalıyorsun.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bir, ta- bir taraftan da seni sevenler dışarıda, nöbetteler ama evindeler.
Bırakın. Hı hı.
Her telefon çaldığında o psikolojiyi iyi bilirim.
Hı hı.
Bir telefon geldiğinde eyvah bir şey mi oldu diye haber gelmesini e, gelecek diye telefondan uzak duran yakınlarım var.
Hı hı.
Sebep ne? Üşendim veya e, el alem şöyle dedi, sosyal medyada o çıktı bu çıktı, aşı zararlıymış. Lütfen aşınız olun. Yasemin Hanım daha gencecik, gördüğümüz kadarıyla gencecik bir bayan.
Evet.
Ama yaşadığı sıkıntıyı kendi anlattı. Lütfen aşımız olalım.
Evet. Sadece aile değil bu arada. Ee, Selçuk Sevim'e katılıyorum. Dışarıda bekleyen bir aile var. Ama bu ailenin yanı sıra oradaki doktoru duydunuz. Doktorun hiçbir kan bağı yok o hastayla. Tabii ki e, her hasta için, her doktor için o hasta e, yakını gibi gördüğü ve o derece önem gösterdiği bir kişi oluyor. Ancak e, doktorun bile ne kadar bu konuda mutlu olduğunu, e, ne kadar güzel bir örnek olduğunu duydunuz. O nedenle ertelemeyin. Çünkü e, ne zaman yakalan- yakalanacağınızı, ne şekilde virüsün size bulaşacağını maalesef bilemiyorsunuz. Kendiniz, kendinize ne kadar güvenseniz de, bağışıklık sisteminize ne kadar güvenseniz de bu hastalık birçok e, hastayı, birçok aşı karşıtını Ne yazık ki yanılttı. O nedenle gidelim. Erteleyenler varsa, hala da tedirgin olanlar varsa gidelim aşılarımızı en yakın sağlık kuruluşuna ertelemeden yaptıralım. Biliyorsunuz artık üçüncü dozlar gündemde. Bırakın biri, ikiyi, üçüncü dozları konuşuyoruz. altı ayı doldurmuş her vatandaşımız şu anda gidip üçüncü doz aşısını da yaptırabilir. Hala daha üçüncü dozunu da tamamlamamış ve süresi gelmiş olanlar varsa özellikle yaşlılarımız, gidemeyen yaşlılarımıza da yardımcı olalım. Onların da aşılanmasını, hızlıca aşılanmasını sağlayalım.